Teknofon'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz cihazımızın modeli iPhone on altı Pro. Bir müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce şunu belirteyim. iPhone on altı Pro ve Pro Max e, modeli cihazımızın şifreleri aynı şekilde kırılmaktadır arkadaşlar. Hemen size kırma işlemini e, göstereyim. İlk önce bir bilgisayarınızın olması lazım arkadaşlar. Bilgisayarınız olduktan sonra bilgisayarınıza cihazınızı bağlamak için bir şarj kablosuna ihtiyacınız var. Bu kabloyla bağlantıyı yaptıktan sonra arkadaşlar cihazımızın ses tuşlarını hareket ettireceğiz ve cihazımızı yazılım moduna alacağız. Yazılım moduna aldıktan sonra da bilgisayarda belirtilen şeyleri takip edeceğiz. Ondan sonra cihazımıza yazılımı yükleyeceğiz. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Ses yükseltme tuşuna ilk önce bir açma kapama tuşuna basalım. Ses yükseltme tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere, sonra açma kapama tuşunu basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde bir ekran görüntüsü gelecek. Ondan sonra cihazımız kapanacak. Sonra Apple logosu gelecek. Ondan sonra cihazımız yazılım moduna geçecek arkadaşlar. Kapandı cihazımız. Logomuz geldi. Şimdi yazılım e, modu gelecek arkadaşlar. Bu işareti gördükten sonra arkadaşlar hemen bilgisayarınıza dönmeniz lazım. Bu işaretten sonra bilgisayarınızda e, karşınıza üç tane seçenek çıkacak. Hemen göstereyim size onları da. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iptal, geri yükle ve güncelle gibi bir seçenek karşımıza çıkıyor. Buradan biz hemen şifreyi unuttuğumuz için geri yükle seçeneğini tıklayacağız. Ondan sonra geri yükle ve güncelle diyeceğiz arkadaşlar. Bizim hemen şu an ekranımızda şöyle bir e, yazı çıktı. Yazılım, seç, yazılım seçilip çıkartılıyor diye. Biz daha önce yazılımı indirdik arkadaşlar. Sizin ekranınızda ise hemen şurada ara e, butonunun tam yanında e, indirme butonu çıkacak arkadaşlar. Yaklaşık sekiz gigabaytlık bir veri inecek. O veri indikten sonra cihazınıza yazılımı yükleyeceksiniz. Bilginiz olsun. Bu şekilde cihazın şifresini kırabileceksiniz. Yapamadığınız herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. İletişim numaramızdan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Uzaktan işlemle e, kırmaya çalışırız. Uzaktan e, cihazınıza bağlanıp cihazınızın şifresini de kırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bu cihazlarımızın şifresi kırılıyor. Dediğim gibi takıldığınız herhangi bir nokta varsa aşağıya da yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. İletişim numaramızdan bize de ulaşabilirsiniz. E, şifre kırma işlemi bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz.